Ben, Merve. 40 yaşındayım ve evliyim. Eşim Orhan, sık sık iş seyahatlerine çıktığı için çoğu zaman evde tek başımayım. Hayatım rutine bağlanmış, monoton bir döngüden ibaret. Yalnızlık, modern bir evde bile derin bir kuyu gibiydi. Dün akşam, komşum Emre'nin kapısından tuhaf sesler geldiğini duydum. Merakla kapısını çaldığımda, kapıyı açar açmaz onu gördüm. Yüzü panik içinde, saçları dağınık, gözleri ağlamaktan kızarmış bir haldeydi. Musluk patladı, her yer su içinde kaldı Merve, ne yapacağımı bilemiyorum, dedi titreyen bir sesle. Hiç düşünmeden ona yardıma koştum. Beraber temizlik yaparken, onun ne kadar yakışıklı olduğunu, atletik fiziğini fark ettim. Beyaz tişörtünün altından belirginleşen kasları, üzerindeki ıslaklığa rağmen dikkat çekiciydi. Temizlik bittikten sonra çok teşekkür ederim, dedi. Ellerimiz birbirine değdiğinde içimde tarif edilemez bir elektrik hissettim. Ne zaman ihtiyacın olursa, her zaman yardıma gelirim, dedim, sesim benim bile beklemediğim bir tonda çıkmıştı. O an içimde bir fırtına koptu, bir duygu karmaşası. Bu normal miydi? Ertesi gün kapım çaldı. Kapıda Emre duruyordu. Elinde bir tepsi, üzerinde taze demlenmiş bir çay ve birkaç kurabiye vardı. Dün geceki yardımın için sana teşekkür etmek istedim, dedi, mahcup bir gülümsemeyle. İlk başta tereddüt ettim ama sonra içimdeki merak ağır bastı ve kabul ettim. Evine girdiğimde etrafı saran o erkeksi, ferah kokusu beni büyüledi. Salonunda minimal bir dekorasyon ve sanat eserleri vardı. Kendisi de daha rahattı. Üzerine giydiği keten gömlek, kaslı vücudunu çok daha belirginleştiriyordu. Çay içerken, babasının geçen yıl vefat ettiğini ve tek başına yaşadığını anlattı. Artık çok yalnızım, dedi, sesi titriyordu. Gözleri dolmuştu. O an içimden ona sarılmak, teselli etmek geldi. Ben de çoğu zaman yalnızım, dedim. Gözlerimiz buluştu ve o an aramızda görünmez bir bağ kuruldu. Elim kendiliğinden onun omzuna gitti, ona hafifçe dokundum. Bu dokunuş benden çok onun için bir teselli gibiydi. Emre'nin omzuna koyduğum elim, beni de derinden etkilemişti. Bu yakınlaşma, bu anın doğallığı beni şaşırttı. Artık her gün merdivenlerden çıkarken, sanki beni bekliyormuş gibi, o da aynı saatte dışarı çıkıyordu.
Sabahları "Günaydın Merve Hanım" diyerek gülümsüyordu. O gülümseme, kalbimi yerinden oynatıyordu. Bir gün asansörde yalnız kaldık. Çok yakındık birbirimize. Parfümünün kokusu o kadar yakındı ki, kendimi kaybetmek üzereydim. "Bugün çok şık görünüyorsun Emre," dedim. Yüzü hafifçe kızardı ve "Teşekkür ederim," diye mırıldandı. Ona dokunmak için içimdeki dürtüyle mücadele ettim. Asansör durduğunda, "Akşam yine çay içmek ister misin?" diye sordu. Kalp atışlarım hızlandı. "Tabii ki," dedim, sesim zar zor çıkmıştı. O gece eşim Orhan'ı aradığımda bile aklım tamamen Emre'deydi. Akşam Emre'nin evine gittim. Bu sefer o da özenli giyinmişti. Sade ama şık bir gömlek ve pantolon giymişti. Bir film izlemeyi teklif etti. Koltukta yan yana oturduk. Film romantikti ve ikimiz de sahnedeki duygulara kapılmıştık. Bir sahne çok dokunaklıydı. Emre'nin gözleri doldu. İçgüdüsel olarak elini tuttum. "Üzülme," diye fısıldadım. Elini çekmedi, aksine parmakları benimkilerle yavaşça oynamaya başladı. Bu dokunuş beni adeta hipnotize ediyordu. Yavaşça ona yaklaştım. "Emre," diye fısıldadım, sesim fısıltıdan ibaretti. "Merve," diye karşılık verdi. Adımı söyleyişi o kadar yumuşaktı ki, bu sıcaklık beni titretti. Elimi yanağına götürdüm. Gözlerimiz birbirine kilitlenmişti. O an, ilk kez onu alnından öptüm. Artık neredeyse her akşam onun evinde buluşuyorduk. Eşim Orhan'ın olmadığı zamanlar saatlerce sohbet ediyorduk. O bana hayatından, hayallerinden bahsediyor, ben de ona evliliğimdeki yalnızlığımdan açılıyordum. "Senin gibi biriyle tanışsaydım, hayatım çok daha farklı olurdu," dedim bir akşam. "Hiçbir şey için geç değil," dedi yumuşak bir sesle. O gece ilk kez elimi beline koydum. Titrediğini hissettim. "Bu yanlış mı?" diye sordu fısıltıyla. "Bilmiyorum," dedim, ama bu kadar güzel hissettiren hiçbir şey yanlış olamaz. Yavaşça yaklaştım ve bu sefer dudaklarından öptüm. Karşılık verdi. O an, aramızdaki son duvarlar da yıkılmıştı. Artık her fırsatta buluşuyorduk. Artık her buluşmamız, bir önceki andan daha tutkulu, daha derin oluyordu. Sabahları uyanır uyanmaz aklımda Ayşe oluyordu. Akşam eve geldiğimde ilk aklıma gelen yine o oluyordu.
İçimde tarif edemediğim bir ateş yanıyordu. Bir akşam, eşim şehir dışındayken, Ayşe'ye evimin balkonunda romantik bir akşam yemeği hazırlamayı teklif ettim. "Çok güzel olur Kemal," dedi, gözleri parlayarak. O akşam için özel bir hazırlık yaptım. Balkonu mumlarla, şarapla ve romantik bir müzikle süsledim. Ayşe geldiğinde çok şıktı. Üzerinde bej rengi, ipek bir elbise vardı. Sadece omuzu açıkta bırakan bu zarif elbise, onun ten rengiyle mükemmel bir uyum içindeydi. Siyah, topuklu ayakkabıları ve zarif bir kolyesiyle bu görünümü tamamlamıştı. O an ne kadar güzel olduğunu bir kez daha fark ettim. "Bunca yıldır kendimi hiç bu kadar özel hissetmemiştim," dedi, gözlerinde yaşlarla. Yemekten sonra, yavaş bir müzik eşliğinde dans ettik. Vücudu benimkine çok yakındı. Nefesini boynumda hissediyordum. "Senin için çıldırıyorum," diye fısıldadım kulağına. "Ben de," diye karşılık verdi. O gece yatak odama geçtik. Uzun süre öpüştük, sarıldık. Birbirimize çok yakındık ama yine kendimizi tuttuk. "Yarın pişman olur muyuz?" diye sordu, sesi titriyordu. "Ben senden hiç pişman olmam," dedim, onu sıkıca sararak. Gizli buluşmalarımız, komşularımızın dikkatini çekmeye başlamıştı. Kapıcı Süleyman, "Ayşe abla ne kadar iyi biri değil mi?" gibi masum görünen sorular soruyordu. O an içim bir anda buz kesti. Ayşe ile bu konuyu konuştuk. "Belki ara vermeliyiz," dedi, korkuyla. "Hayır, sensiz yapamam," dedim, kararlılıkla. Buluşma saatlerimizi değiştirdik. Gece geç saatlerde gizlice onun evine gidiyordum. Bir gece merdivende üst kat komşusuyla karşılaştım. "Bu saatte nereye?" diye sordu. "Su almaya çıkmıştım," diye yalan söyledim. Kalbim deli gibi atıyordu. Ayşe'ye anlattığımda çok korktuk. "Belki bitirmeliyiz," dedi ağlayarak. "Asla," dedim ve sıkıca sarıldım. Artık birbirimize karşı koyamıyorduk. Her dokunuş, her öpücük daha tutkulu hale geliyordu. Bir gece Ayşe, "Artık tamamen seni istiyorum," dedi. Ben de aynı şeyi hissediyordum. O gece nihayet son sınırı da aştık. Çok güzeldi, çok tutkulu. İkimiz de uzun zamandır bu kadar mutlu olmamıştık. "Hiç böyle hissetmemiştim," dedi, bana sarılarak. "Sen hayatımın en güzel şeysin," dedim. Sabaha kadar sarılıp kaldık.
Artık tamamen birbirimizin olmuştuk. Ama bir yandan da içimde büyük bir korku vardı. Eşim öğrenirse ne olacaktı? Artık sadece fiziksel değil, duygusal olarak da birbirimize çok bağlanmıştık. Her gece onun yanında uyumak, her sabah ona sarılarak uyanmak istiyordum. Ayşe benim için özel yemekler yapıyor, ben de ona çiçekler getiriyordum. Bu, bize ait, gizli bir dünyaydı. Bir akşam balkonda şarap içerken, Ayşe'nin kafasını omzuma yasladı. Saçlarının kokusu içime işliyordu. "Bu ne kadar güzel," diye fısıldadı. "Seninle her an güzel," dedim. Bana döndü ve uzun uzun öpüştük. Bu sefer daha tutkulu, daha istekliydi. Ellerim vücudunda geziniyordu. "Seni istiyorum," diye fısıldadı kulağıma. Bu sözler beni çıldırttı. O gece çok yakınlaştık ama son sınırı yine geçmedik. Hafta sonu eşim Orhan yine seyahatteydi. Ayşe'ye akşam yemeği teklif ettim. Evimin balkonunda güzel bir masa hazırladım. Mumlar, şarap, romantik müzik. Ayşe geldiğinde yine her zamanki gibi göz alıcıydı. Üzerinde pudra rengi, diz hizasında dar kesim bir elbise vardı. Elbisenin sırt dekoltesi çok zarif ve kışkırtıcıydı. Saçlarını yukarıdan topuz yapmıştı, bu da boynunun ve sırtının zarafetini ortaya çıkarıyordu. Ayakkabıları ise elbisesinin renginde, ince bantlı sandaletlerdi. "Bunca yıldır kendimi böyle hissetmemiştim," dedi, gözleri parıldayarak. Müzik eşliğinde dans ederken vücudu benimkine çok yakındı. Nefesini boynumda hissediyordum. "Senin için deliriyorum," diye fısıldadım kulağına. "Ben de," diye karşılık verdi. O gece yatak odama geçtik. Uzun süre öpüştük, sarıldık. Birbirimize çok yakındık ama yine kendimizi tuttuk. "Yarın pişman olur muyuz?" diye sordu, sesi titriyordu. "Ben senden hiç pişman olmam," dedim ve onu sıkıca sararak yanıt verdim. Komşularımız artık bizim bu gizemli buluşmalarımızı fark etmeye başlamıştı. Kapıcı Süleyman, "Ayşe abla ne kadar iyi biri değil mi?" gibi masum görünen ama altta yatan bir imayla sorular soruyordu. Korkmuştum. Ayşe ile bu konuyu konuştuk. "Belki ara vermeliyiz," dedi, yüzündeki endişe belirgindi. "Hayır, sensiz yapamam," dedim, kararlılıkla. Buluşma saatlerimizi değiştirdik. Gece geç saatlerde gizlice onun evine gidiyordum.
Bir gece merdivende üst kat komşusuyla karşılaştım. "Bu saatte nereye?" diye sordu. "Su almaya çıkmıştım," diye yalan söyledim. Kalbim çok hızlı atıyordu. Ayşe'ye anlattığımda çok korktuk. "Belki bitirmeliyiz," dedi, ağlayarak. "Asla," dedim ve sıkıca sarıldım. Artık dayanamıyorduk birbirimize. Her dokunuş, her öpücük daha tutkulu hale geliyordu. Bir gece Ayşe, "Artık tamamen seni istiyorum," dedi. Ben de aynı şeyi hissediyordum. O gece nihayet son sınırı da aştık. Çok güzeldi, çok tutkulu. İkimiz de uzun zamandır bu kadar mutlu olmamıştık. "Hiç böyle hissetmemiştim," dedi, bana sarılarak. "Sen hayatımın en güzel şeysin," dedim. Sabahlara kadar sarılıp kaldık. Artık tamamen birbirimizin olmuştuk. Bu fiziksel yakınlaşma, aramızdaki duygusal bağı daha da güçlendirdi. Sabah uyandığımda Ayşe'nin kokusu hala üzerimdeydi. Gecenin büyüsünü üzerimden atamıyordum. Kahvaltıda o bana özel bir omlet hazırladı. Üzerindeki saten sabahlığı, vücudunun hatlarını zarifçe belli ediyordu. Bana çay verirken bile gözleri gülümsüyordu. Onunla olmak, adeta başka bir boyutta yaşamak gibiydi. "Seni her sabah böyle görmek istiyorum," dedim, içimden geldiği gibi. Ayşe gülümsedi ve elini yanağıma koydu. O an, her şeyi göze alabileceğimi düşündüm. Artık sadece fiziksel değil, duygusal olarak da çok bağlanmıştık. Her gece onun yanında uyumak, her sabah ona sarılarak uyanmak istiyordum. "Seni seviyorum," dedi bir gece Ayşe. Bu sözleri duyduğumda içim titredi. "Ben de seni çok seviyorum," dedim. Artık bu sadece bir macera değil, gerçek aşktı ama imkansız bir aşktı. "Ne yapacağız?" diye sordu. "Bilmiyorum ama sensiz yaşayamam," dedim. Her gece onun yanında uyumak, her sabah ona sarılarak uyanmak istiyordum. Ama gerçek durumumuz çok zordu. "Belki bir çözüm buluruz," dedi umutla. Ben de ona inanmaya çalışıyordum. Bu gizli aşkın, bu kadar yoğun yaşanmasının bir bedeli olacaktı, bunu biliyordum. Ancak o an, bu düşünceler bile umurumda değildi. Tek istediğim, onunla bu anın tadını çıkarmaktı. Bu arada, eşim Orhan'ın dönüş tarihi yaklaşmaya başlamıştı. İçimde hem bir hüzün hem de bir panik duygusu oluşuyordu. Ayşe ile aramızdaki bu sihirli bağın, gerçeklikle yüzleştiğinde neye dönüşeceğini merak ediyordum.
Bu aşkın bir geleceği var mıydı? Yoksa sadece anlık bir rüya mıydı? Bir gün eşim Orhan seyahatinden erken döndü. O sırada Ayşe'nin evindeydim. Telefonum çaldığında ekranda Orhan'ın adını görmekle donup kaldım. "Evde misin?" diye sordu, sesi neşeliydi. "Evet, duştaydım," diye yalan söyledim, sesimin titrememesi için büyük çaba harcıyordum. "Harika. 10 dakika sonra geleceğim," dedi. Panik tüm bedenimi ele geçirdi. Ayşe de çok korkmuştu. Hızla Ayşe'nin evinden çıktım ve kendi daireme koştum. Kendimi eve attığımda hemen banyoya girdim. Duş almış gibi görünmek için saçlarımı ıslattım, üzerimi değiştirdim. Eşim geldiğinde beni banyodan yeni çıkmış gibi görünce gülümsedi ve "Seni çok özledim," diyerek sarıldı. İçim parçalanıyordu. Ayşe'nin parfümü üzerimde kalırsa diye korkuyordum. O gece yatakta eşimin yanında uzanırken aklım tamamen Ayşe'deydi. Onu özlüyordum, çılgınca. Artık daha dikkatli olmamız gerekiyordu. Eşim evdeyken Ayşe ile sadece göz göze geliyorduk koridorda. Bu bakışlar bile bana yetiyordu. Fırsat bulduğumuz anlarda hızlı buluşuyorduk. Asansörde yakaladığımız bir an, bir anlık dokunuş. Bazen bu kadar azıyla yetinebildiğime inanamıyordum. "Bu böyle devam edebilir mi?" diye sordu bir gün Ayşe, sesi umutsuzdu. "Seninle olduğum sürece her şeye katlanırım," dedim. Aşkımız gizli kalmaya devam ediyordu ama hiç azalmıyordu. Her gün daha çok seviyorduk birbirimizi. Eşimin gözünden düşmeye başlamıştım. Artık Orhan'ın sorularına yalan söylemek, kaçamak cevaplar vermek beni yoruyordu. Ayşe ile yaşadığımız gizli hayat, gerçek hayatımı yavaş yavaş ele geçiriyordu. Bir akşam Orhan, "Merve, bir sorun mu var? Eskisi gibi değilsin," dedi. O an, bütün yalanlarımın boğazıma tıkandığını hissettim. Ne diyeceğimi bilemedim. Sadece "Yorgunum," diye fısıldayabildim. Bir hafta sonra, Orhan iş için tekrar şehir dışına çıkacaktı. Ayşe ile günler öncesinden plan yapmıştık. Birlikte olacağımız günler için heyecanlıydık. Orhan'ı yolcu ettikten sonra hemen Ayşe'nin yanına koştum.
O gece her zamankinden daha tutkuluyduk. Birbirimize sarılıp, sanki yarın yokmuş gibi yaşadık. Sabah uyandığımda, Ayşe'nin yanında olmak bana sonsuz bir huzur vermişti. O an, bu hayatın benim için doğru olan olduğunu düşündüm. Ne olursa olsun, onunla olmak istiyordum. Tam o sırada telefonum çaldı. Arayan Orhan'dı. Kalbim güm güm atmaya başladı. "Merve," dedi sesi titrek bir tonda. "Bir kaza oldu. Uçak düştü." O an, tüm dünya başıma yıkıldı. Telefon elimden kayıp düştü. Sadece Orhan'ın "uçak düştü" sözleri yankılanıyordu kulaklarımda. Ayşe'nin korkmuş gözleri, odayı dolduran sessizlik ve benim bilinçsizce düşen telefonum. Hayatımın en büyük yalanı, en acı gerçeğiyle yüzleşiyordu.